Araştırma yöntemleri ve bilimsel etik, Doçent Doktor Mert Edalı. Bilimsel araştırma etiği, bilimsel etik ve araştırma. Etik, evrensel kabul gören kurallar bütünüdür. Sözlük anlamı olarak ahlaki bilim ya da ahlakla ilgili olarak tanımlanmaktadır. Ancak ahlak daha çok sosyal yaşamla ilgiliyken, etik ise her türlü insan ilişkisini içermektedir. Ülkemizde bilim etiği konusunda son yıllarda önemli ve etkin çalışmalar yapan en önemli kurum TÜBA'dır. Türkiye Bilimler Akademisi. TÜBA'nın on dört Aralık iki bin bir tarihinde yayınladığı, bilim etiği konusunda basın duyurusundaki temel etik ilkeler, bugün de aynen geçerlidir ve şu şekilde sıralanmaktadır. Gerçeğe uygunluk. Veriler, sadece bilimsel yöntemlerle yürütülen gerçek deney ve gözlemlerden elde edilmelidir. Verilerin değerlendirilmesinde, yorumlanmasında ve kuramsal sonuçların elde edilmesinde bilimsel yöntemlerin dışına çıkılamaz. Bu yöntemlerle varılan sonuçlar saptırılamaz, elde edilmemiş sonuçlar araştırma sonuçları gibi gösterilemez. Bilimsel araştırmanın zarar vermemesi. Araştırmanın deneklere zarar vermemesi, deneklerin olası riskler konusunda açık şekilde bilgilendirilmesi ve deneye katılım kararının etki ve baskı olmaksızın özgürce alınması gereklidir. Deneyin deneklere, deneyi yapanlara, çevreye ve insan sağlığına zarar vermemesi elzemdir. Hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalarda deney hayvanının gereksiz yere zarar görmemesi gözetilmelidir. Sorumluluk ve haklar. Bilim insanları araştırma sonuçları ile ilgili olarak toplumu bilgilendirmek, olası zararlı uygulamalar konusunda toplumu uyarmakla yükümlüdürler. Kendi vicdani düşüncelerine göre zararlı sonuçlara ve onaylamadıkları uygulamalara yol açabilecek araştırmalara katılmamak bilim insanlarının hakkıdır. Yazarlar. Araştırma sonuçları, araştırmayı yapanların tümünün isimleriyle yayınlanır. Araştırmanın tasarlanması, planlanması, yürütülmesi ve yayına hazırlanması aşamalarında etkin olarak katkıda bulunmamış kişilerin isimleri, yazar isimleri arasına katılamaz. Kaynak gösterme ve alıntılar. Bilimsel yayınlarda ya da genel kamuoyuna yönelik yayınlanan her türlü bilimsel yazı, derleme, kitap ve benzeri yayınlarda, daha önce yayınlanmamış veya yayınlanmış bir çalışmadan yararlanırken, o çalışma bilimsel yayın kurallarına uygun biçimde kaynak olarak gösterilmelidir. Evrensel olarak tanınan bilim kuramları, matematik teoremleri ve ispatları gibi önermeler dışında, hiçbir yapıt tümüyle ya da bir bölümü ile, izin almadan ve asıl kaynak gösterilmeden, çeviri veya özgün şekilde yayınlanamaz.
Akademik etkinliklerde etik, bilim insani, akademik yaşamının bütün evrelerinde ve öğretim, yönetim ve akademik değerlendirmelere ilişkin görevlerde bilimsel liyakati, temel ölçüt olarak kabul eder, etik kuralların dışına çıkılmasına göz yummaz. Eğitimin eksik verilmesi, kopyacılık, akademik ilerleme ve ödül jürilerinde bilimsel liyakat ölçütlerinin dışına çıkmak, kişileri kayırmak gibi benzeri davranışlar kabul edilemez. Akademik ortamlarda etik, bilimsel ve akademik yaşamın en önemli temel taşlarındandır. Bu sebeple, akademik anlamda ilgilenilmesi, incelenmesi, dikkate alınması ve öğretilmesi gereken bir kavram olarak ele alınması gerekmektedir. Akademik etik, bilimsel yanıltma, özensiz ve disiplinsiz araştırma, bilimsel sahtekarlık, yayın intihalleri, çıkar çatışmaları, yazarlık hakkı ve sırasının gözetilmemesi gibi konuları içermektedir. Bilimsel dürüstlük ve bilimsel yanıltma. Araştırmacıların yaptıkları araştırmayla ilgili yeterli kuramsal bilgisi ve becerisinin olması, bunun yanında araştırmanın her aşamasında dürüst davranması ve araştırmada etik ilkelere uymaya özen göstermesi gerekmektedir. Aksi halde bazı araştırmacıların yürüttüğü araştırmalarda bilimsel yanıltmalar gözlenebilmektedir. Bilimsel yanıltma, disiplinsiz araştırma ve bilimsel hile şeklinde ortaya çıkmaktadır. Disiplinsiz araştırma, araştırma yapmayı bilmeyen bir araştırmacının yanlışlar yapması ve güvenilmez sonuçlar üretmesidir. Bilimsel hile ise, araştırmacının araştırmanın yöntemini ya da sonuçlarını kasıtlı olarak saptırması ya da değiştirmesidir. Araştırmacıların araştırma sonuçları ile oynaması ya da araştırma yapmadan sahte veriler üretmesi etik değildir. Bu tip araştırmalar, araştırma fonlarının ziyan edilmesini, bilim çevrelerinin ve dolayısıyla toplumun yanıltılmasını ve bilimin ilerlemesi ile, insanlığın bu ilerlemeden yararlanmasını geciktirir. Etik dışı davranışlar. Etik sorunlar araştırmanın hemen hemen her alanını kapsamakla birlikte, genellikle araştırmacının diğer taraflarla ilişkilerinden doğmaktadır. Araştırma sürecinde araştırmacının cevaplayıcılar, kurum ve genel kamuoyu gibi, taraflarla ilişkilerinden ve bu taraflar arasındaki yükümlülük ve sorumlulukların uyuşmamasından etik sorunlar ortaya çıkmaktadır. Kamuoyu açısından etik dışı davranışlar. Araştırmacının kamuoyuna sunulan raporda iletmesi gereken bilgilerin raporda yer almadığı zaman, eksik raporlama sorunu meydana gelmektedir. Eksik raporlama ile yakından ilişkili olan aldatıcı raporlama, rapor sonuçlarının aldatıcı bir sonuca çekilerek, rapordan yararlanacak taraflara sunulmasını içermektedir. Araştırma çalışmaları çok güçlü ikna araçları olabilmektedir.
Bu nedenle kurumlar, reklam ve promosyon amacıyla araştırma sonuçlarını çok sık kullanmaktadırlar. Ancak bazı olaylarda araştırmalar sadece amaçlanan etkiyi sağlamak için tasarlanabilmektedir. Soruların, kelimelerin veya seçeneklerin hileli bir şekilde düzenlenmesi, kısaca objektif bir araştırmanın yapılmaması, araştırmanın sonucunu büyük ölçüde etkilemektedir. Araştırmacıların geçerli olmayan araştırma bulgularıyla gerçekleştirdikleri etik olmayan uygulamalar, geçersiz ve güvenilir olmayan veriye dayalı yönetim kararlarıyla sonuçlanır. Benzer şekilde, yöneticiler tarafından araştırma verisinin yorumlanmasındaki etik olmayan uygulamalar, kişileri aldatmaya ve güvenilir olmayan kararlara neden olur. Araştırmaya katılan cevaplayıcılar açısından etik dışı davranışlar. Araştırma süreci, araştırmaya katılan cevaplayıcıların haklarını ihlal etme yönünde fırsatlar sunar. Çoğu zaman kasıtlı veya kasıtsız olarak bu fırsatlardan yararlanarak, etik olmayan faaliyetleri yerine getiren araştırmacılar mevcuttur. Objektif bir araştırma açık ilkelere sahip olmalıdır. Hak ihlalleri aşağıdaki şekillerde gerçekleşebilir. Özel bir ölçümün amacının gizlenmesi, görüşmeye devam edebilmek için, görüşmecinin cevaplayıcıya yalan söylemesi, işbirliği sağlamak için yalana başvurma, cevaplayıcının iznini almadan gözle görülmeyen ölçümlerin yapılması. Ürün testlerinin yalandan yürütülmesi, kişisel görüşmeleri kaydetmek için, gizli kayıt araçlarının kullanımı ya da cevaplayıcının izni olmadan telefon görüşmelerinin kaydedilmesi, konunun cevaplayıcıya tamamen anlatılmaması. Araştırmacı kurum açısından etik dışı davranışlar. Kurum ile araştırmacı arasındaki ilişki, tarafların amaçlarının farklı olması nedeniyle çoğu zaman uyuşmazlık gösterir. Bazen kurumlar, istedikleri sonuçları elde edebilecekleri araştırmacılarla çalışırlar. Bu tür bir durumda kurumlar, objektif sonuçların elde edilmesiyle değil, daha önceden belirlenen sonuçlarla ilgilenir. Etik sorunların en iyi şekilde çözümü, çıkar gruplarının dürüst davranmalarıyla olur. Bunun yanında, oluşturulacak etik kodlar davranışlara rehberlik etmede ve etik ikilemleri çözmede yardımcı olacaktır. Akademik etik dışı davranışlar. Bir kişinin akademik kuralları ve gelenekleri, kendisine haksız çıkar sağlamak amacıyla istismar etmesi, akademik etik dışı davranış olarak ifade edilmektedir. Bu kavram öncelikle intihali içermektedir. İntihal, kaynak göstermeden, yazarın adını belirtmeden bir eserden parçalar alma, kendininmiş gibi gösterme veya bir eserin bütününü kendine mal etme, aşırma demektir. Akademik etik dışı davranışlar. İntihal olgusuna geçiş yapmadan önce, bilimsel dürüstlükle iç içe olan iki kavramın açıklanmasında fayda vardır. Bunlar atıf ve açımlama kavramlarıdır. Atıf.
Bir konuyu, aynı konuyla ilgili başka bir yerle bağlantılı kılma, orayı işaret etme, oraya bakılmasını isteme, gönderme olarak tanımlanır. Açımlama. Başka birisine ait bir ifadenin araştırmacı tarafından, kendi kelimeleriyle tekrar ifade edilip, uygun bir şekilde atıfta bulunulması ve kaynaklar listesinde gösterilmesidir. İntihal. Türkiye Bilimler Akademisi, iki bin iki, intihali, bir başkasına ait olan bir fikrin, buluşun, araştırma sonuçlarının veya araştırma ürünlerinin bir bölümünün ya da tümünün, hatta kitapların tümünün ya da bir bölümünün kaynak gösterilmeksizin, istemli olarak kopya ya da tercüme edilip yazarın kendi üretimiymiş gibi gösterilmesi olarak ifade etmektedir. İntihal ile ilgili olarak bir takım sonuçlara ulaşılabilir. İntihal yapan kişi, başka bir kişiye ait fikir ve çalışmaları kullanır. Bu kullanma işi orijinal kaynak uygun bir biçimde belirtilmeden yapılmaktadır. İntihal eylemiyle üçüncü şahıslar aldatılmak istenir. Eylemin bilinçli ya da bilinçsiz yapılmış olması, eylemin niteliğini değiştirmemektedir. Orijinal çalışmanın intihalci tarafından açıklanmış olması veya bir şekilde ifadede değişiklik yapılması da, işlenen suçun niteliğini değiştirmemektedir. İntihalin tanımlanması sırasında bazen niyet unsuru da göz önüne alınmaktadır. Araştırmacı aldatmak amacı ile kasten intihale başvurmuş ise, durum sehven yapılmış bir intihale göre daha ciddi olarak nitelendirilmektedir. Örnek vermek gerekirse, bir internet sitesinden bir makale veya ödev satın alıp kullanmak, ciddi bir intihal örneği oluştururken, bir kaynaktan küçük bir ifade alıp kaynağa atıfta bulunmamak veya doğru bir şekilde atıfta bulunamamak, daha hafif bir intihal olmaktadır. İntihal yöntemleri. İntihal hem niyet bakımından, hem de intihalin boyutları bakımından çeşitlilik göstermektedir. İntihal, kasten uydurmacılıktan başlayıp, başka bir yazarın görüşlerini tekrar ifade ettikten sonra, kaynağı belirtmeyi ihmal etmeye veya unutmaya, hatta orijinal metin oluşturma kurallarını tam olarak bilmemeye veya yanlış anlamaya kadar uzanan geniş bir çerçevede gerçekleşebilir. Kendinden intihal, bir yazarın başka bir eserinde açıklamış olduğu görüşleri, uygun bir şekilde atıfta bulunmadan ve kaynaklarda göstermeden bir başka eserinde tekrar kullanmasıdır. İntihale başvurma sebepleri. Araştırmacıların ve öğrencilerin yapmış oldukları çalışmalarda intihale başvurma sebepleri farklılık göstermektedir. Bu sebepleri genel olarak şu şekilde sıralamak mümkündür. İntihalin kolayca yapılabiliyor olması, tembellik, beklentiler, çalışmanın önemli bulunmaması veya ilgi çekmemesi, kötü zaman yönetimi.
İntihali belirleme yöntemleri. Teknolojinin ve özellikle internet kullanımının yaygınlaşmış olması, kişilere intihal yapabilme konusunda yeni fırsatlar oluşturmuş olsa da, intihali belirleme fırsatlarını dikkate değer bir şekilde artırmıştır. Araştırmacılar çeşitli yazılımları ve internet sitelerini kullanarak intihali belirlemede ve önlemede etkili yollar bulabilmektedir. İntihali belirleme konusunda bazı siteler yararlı olabilmektedir. Metin eşleştirme yöntemiyle çalışan bu sitelerin geniş bir veri tabanı bulunmaktadır ve gönderilen metinleri buradaki metinlerle eşleştirmektedirler. Bu sitelerden bazıları şu şekildedir: iThenticate, Turnitin, Glad Plagiarism Screening, WriteCheck. Bu tür siteler yararlı olmakla beraber iki problem karşısında yetersiz kalmaktadır. Bu problemlerden birincisi, programların üzerinde oynanmış, tekrar ifade edilmiş metinleri tespit etmede tam olarak başarılı olamamasıdır. İkincisi ise, sadece dijital ortamlardan yapılan intihale karşı etkili olmasıdır. İntihal belirleme yazılımlarının verdiği raporları kullanırken dikkatli davranmak gerekmektedir. Raporlardaki benzerlik oranları doğrudan intihali işaret etmeyebilir. Bu nedenle, intihalin boyutlarıyla ilgili araştırma araştırmacı tarafından sonradan yapılmalıdır.